Kapitalist dünya, tekelci kapitalizm ve dünya devrimi çağında ölüm döşeğindeyken Ekim bin dokuz yüz on yedide Rusya'da Sovyetler Birliği tarih sahnesine yeni bir dünya olarak girmişti. Eski dünya, yeni dünyanın doğumunu önlemek için faşizmi yardıma çağırdı. Faşizm önce İtalya'da, sonra Almanya'da iktidarlaştı. Hitler, Mussolini faşist diktatörlükleri baştan Yahudi Bolşevizmi ideolojik kurgusuyla Sovyetler Birliği ve komünizm düşmanlığıyla varoluşunu koşulladı. İçeride komünist ve işçi hareketini ezerek, dışarıda da nihai savaşı hazırlayarak yükseldi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'yı, ardından birçok Avrupa ülkesini işgal eden Hitler'in en büyük hedefi Sovyetler Birliği'ydi. Ama faşizm sadece Sovyetler için değil, diğer kapitalist devletler ve tüm dünya için bir felaket olarak görülecekti. Alman birlikleri ittifak kurduğu diğer faşist kuvvetleri de yanına alarak yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birde Sovyetlere saldırdı. Barbarossa Harekatı adı verilen bu saldırıyla ilk önce Moskova, Leningrad ve Stalingrad hedef alındı. İşgal edilen köy, kasaba ve kentlerde faşistler yaşlı, genç, kadın, çocuk demeden herkesi katletti. üç Temmuz bin dokuz yüz kırk birde Stalin bütün halkı direnişe çağıran tarihi konuşmasını yaptı. Bu konuşma milyonların direnişe katılmasıyla yankı buldu. Ağır ve zor olan koşullara rağmen Moskova ve Leningrad önlerinde bir milyonun üzerinde sivilin katıldığı büyük bir direniş sergilendi. Sovyet halkından herkes direnişe katıldı. Sokaklar ve evler dahil her taraf direniş alanına dönüştü. sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk bir tarihinde başlayan Leningrad kuşatması yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk dört tarihine kadar sekiz yüz yetmiş iki gün sürdü. Moskova ve Leningrad'ı ele geçiremeyen Hitler yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide Stalingrad'a saldırı emri verdi. Stalingrad'ın alınması Hitler için büyük bir önem taşırken aynı zamanda komünizme bir darbe olacaktı. Kısa sürede Nazi ordusu şehrin yüzde doksanını ele geçirdi. Ancak kentin yüzde onu bir türlü düşürülemedi. Sokak sokak, ev ev, oda oda direnişin sürdüğü kentte kışın bastırmasıyla zora düşen Naziler yemek, cephane ve farklı ikmal ihtiyaçları nedeniyle zayıf düşmeye başladı. İlerleyen günlerde Kızıl Ordu'nun başlattığı Uranüs Harekatı'yla Stalingrad'ın etrafı kuşatıldı. Gerilla hareketiyle kenti savunanlar arasında yetmiş beş bin kadın vardı. Pilot, keskin nişancı, tankçı, topçu olarak direnişin içindeydiler.
Kızıl Ordu kuşatmasından kaçmak isteyen Nazi birliklerinin korkulu rüyası, Sovyetlerin en etkin hava savunması birliklerinden gece cadılarıydı. Stalingrad'da yüz seksen iki gün süren inanılması güç olan bu direnişte, arşiv kayıtlarına göre Kızıl Ordu dört yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz kırk bir insanını kaybetti. altı yüz elli bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişi yaralandı. Bu büyük kayba rağmen Stalingrad düşmedi. Böylece savaşın seyrini değiştirerek büyük zaferin de habercisi oldu. Alman faşizminin belini kıran ve yenen Stalin önderliğindeki Sosyalist Sovyetler Birliği oldu. iki Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte sekizinci Sovyet Muhafızlar Ordusu'nun komutanı General Çukov, Alman faşist birliklerinin Berlin Savunma Alanı komutanının teslim oluşunu kabul etti. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte başta Avrupa gelmek üzere tüm dünya halkları bakımından tarihsel bir momenttir. sekiz Mayıs'ı dokuz Mayıs'a bağlayan gece Hitler ordusu Kızıl Ordu'nun karşısında yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldı, teslimiyet anlaşmasını imzaladı. dokuz Mayıs'ta Kızıl Ordu'nun başkomutanı Joseph Stalin zafer konuşmasını Kızıl Meydan'da yaptı.
Almanya'ya karşı büyük zafer günümüz geldi. Kızıl Ordu'ya ve müttefiklerimizin kuvvetlerine diz çöktürmeye çalışan faşist Almanya mağlup olduğunun farkına vardı ve koşulsuz teslim olduğunu ilan etti.
Stalingrad yenilgisinin ardından dostu Mussolini devrimciler tarafından asıldı, Hitler ise aynı sona uğramamak için intihar yolunu seçti. Stalin önderliğindeki Sovyetlerin ve Kızıl Ordu'nun sekiz Mayıs'ta faşizmi yerle bir etmesi, dokuz Mayıs'ta ise Kızıl Bayrağı Berlin semalarına asmasının üzerinden yetmiş altı yıl geçti. Bugün o Kızıl Bayrağı zamane cellatlarına karşı Nubar Ozanyan'dan Ulaş Bayraktaroğlu'na, Mahir Atakanlar'dan Ceren Güneşler'e ve Ivana Hoffman'lardan Baran Serhatlar'a devrimciler göndere çekiyor.